Merhaba Hasan Müzik takipçileri, ben Cüneyt Güneş. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağlamadaki nota yerlerini işleyeceğim. Ana nota yerlerinin nerelere nereler olduğunu işleyeceğim. Bağlamada yani bir oktav aralığını la'dan la'ya bir oktav aralığını ince la'dan kalın la'dan ince la'ya olan kısmı sizlere göstereceğim. İsterseniz onları öncelikle elimde bir saymak istiyorum. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Evet, ne oldu? yedi nota saydım. sekizinci de tekrar la'ya dönmüş olduk, değil mi? Şimdi burada la'dan sonra yine aynı şekilde bir oktav devam edecek. Biz şimdi kalın la'dan ince la'ya olan aralığımızın ana notalarını sizlere göstermiş olalım. Haydi o zaman başlayalım. Kalın la'mız orta telde üçüncü perdeye tekabül eden yer bir, iki, üç. Buraya birinci parmağımızla bastığımızda la notasının sesini almış oluyoruz. Üçüncü parmağımızla altıncı perde olan orta teldeki si notasına basıyoruz ve si sesini alıyoruz. Sıra geldi yedinci perdemize. İsterseniz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedinci perdemize dördüncü parmağımızı dik bir şekilde basarak do notasının sesini alıyoruz. Aynı zamanda dört, üst teldeki dördüncü perdemiz yani bir, iki, üç, dört. Beşinci parmağımıza bastığımız zaman da do notasının sesini almış oluruz. Yani bak sesler aynı geliyor. İkisi de do notası. Kısa sap bağlamada do'yu bu iki farklı yerden alarak kullanmış oluyoruz. Şimdi ne işledik? La, si, do'yu işledik. Sıra geldi re'ye. Re'miz alt boş tel. Mi'miz alttaki üçüncü perdemize tekabül ediyor ve oraya birinci parmağımızla basıyoruz. Hemen yanına yani dördüncü perdemiz fa oluyor. İkinci parmağımızla bastık fa'ya. beş, altı, yedi neymiş? Alt telde sol. Buraya birinci parmağımızla basacağız. Onuncu perdemize ise yani bu kaçtı? yedi idi. sekiz, dokuz, on. Onuncu perdeye üçüncü parmağımızla bastığımızda la sesini alıyoruz. Yani hangi la? İnce la'yı almış oluyoruz. Hadi bunu toparlayalım şimdi. La, si, do, alt tel re, mi, fa, atladık, sol, la.
Evet, notaların yerlerini, ana sesleri size göstermiş oldum. Burada bilmeniz gereken ince nokta, bağlamadaki nota yerlerini ezberlemekten ziyade mantığını kavramanız sizlere daha akılda kalıcı hale getirecektir. Yani bu ne oluyor? Mi, fa ve si, do notaları her zaman birleşiktir arkadaşlar. Yani mi, fa ve si, do arası yarım sestir. Arasına hiçbir yardımcı ses veyahut da koma giremez. Yani ne demek istiyorum? La, si arası gördüğünüz gibi arada iki tane nota var değil mi? İki perde var. Bunlar yardımcı seslerdir, komalarımızdır. Ve si'den sonra do demiştik. Si, do arası gördüğünüz gibi yan yana. Si'den sonra hemen do geliyor. Aynı şekilde mi'den sonra da fa geliyor. Bunda da yarım ses olduğu için arada bir yardımcı ses olmaz. Gösterelim uygulamalı bir şekilde. Mi, fa. Hemen mi'den sonra fa geliyor. Ama örnek olarak gösterelim. Fa'dan sonra sol geliyor değil mi? Burada arada bir koma seslerimiz olur. Bizim özel notalarımız neydi? Mi, fa ve si, do'ydu. Özel notalarımızın dışındaki notalar fa, sol veyahut da sol, la veyahut da la, si gibi diğer nota aralıklarının hepsinin arasında koma ses, yardımcı ses vardır. Mi, fa ve si, do'yu ezberlediğiniz zaman diğer nota yerlerini ezberlemeniz bir hayli kolay olacaktır. Sizlere bugün ana sesleri göstermiş oldum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.